Tüm İYİ Partili arkadaşlarım, bizim için değeri büyük olan, Kütahya'mızın olmazsa olmazı olan yerel basınımız, hepiniz aday tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Biz İYİ Parti olarak Kütahya'da yelkeni havaya doldurduk, hızlı bir şekilde gitmeye başladık. Başından beri söylediğimiz gibi Kütahya'da İYİ Parti olarak birinci parti olacağız. Ülkede gene birinci parti olacağız. Meral Akşener'i ise başbakan yapacağız. İddiamız şudur ki Kütahya'dan 5 milletvekili biz İYİ Parti olarak göndereceğiz. Neden bu iddia derlerse, biz İYİ Partililer olarak ülkemize yüreğimize verdik. Biz İYİ Partililer olarak insanımıza omzuna yürekten dokunduk. Biz İYİ Partiler olarak ülkemizi, vatanımızı canı gönülden hiçbir şey beklemeksizin verdik ve o şekilde seviyoruz. Biliyorsunuz 2018 seçimlerinde İYİ Parti Kütahya'da 10.6 gibi bir oy aldı. 2018'deki seçimlerde AK Parti'nin meclisteki çoğunluğunu yok etti. Ama bunun devamı geldi. 2019 yerel seçimlerinde ise elindeki bütün şehirlerin belediye başkanlıklarını almada büyük bir rol oynadı Millet İttifakı olarak. Bugün ise İYİ Parti Türkiye'de birinci parti ve ülkede iktidar olmak için büyük çaba harcıyor. Kütahya'da yaklaşık hemen hemen 40'a yaklaştı şu anda, daha da fazla olabilir. Aday adayımız var. Hepsi birbirinden kaliteli, hepsi bu ülkenin sevdalısı. Biz İYİ Partiler olarak Kütahya'mıza yerelde en iyi nasıl temsil ederiz? En iyi hangi noktayı nasıl getiririz? Kütahya'daki işsizliği nasıl önüne geçeriz? Kütahya'nın sıkışmış halini nasıl bozarız? Kütahya'yı artık büyük şehir haline getirmeye başlarız. Kütahya'ya göç vermekten ziyade göç alan bir şehir haline getirmenin hesabı içindeyiz. Bu 2023'teki 14 Mayıs'taki genel seçimler İYİ Parti'nin başlangıcı olacak Kütahya'da. Arkasından o belediye binasının sarnıçlarını İYİ Parti'nin bayrağını hep beraber asacağız arkadaşlar.
Onda da kalmayacak. Hem şehrimizin belediyesini hem de 12 ilçemizin belediyeleri alarak Türkiye'de nasıl bir İYİ Parti'nin iktidarı olur, nasıl bir iyi belediyecilik olur, hepsini tek tek halkımız görecek. İyilik bulaşıcıdır. İyiler hep kazanır. Hepiniz iyi olmaya devam edin. Biz de size iyiliği bulaştırmaya devam edeceğiz. Şimdi sıra adayımızı tanıtma törenine geldik. Almanya'da bizim İYİ Partimizi kuran, İYİ Partimizi bayrağını sallayan ve Almanya'dan Kütahya'ya 2018'den bu yana, 2018'de kendisi İstanbul Milletvekili adayıydı. Fakat şimdi 2023'te kendi memleketi Dumlupınar'dan, Kütahya'dan milletvekili adayı. Ali Aker partinin kuruluşundan beri teşkilatımız içinde hiçbir şeye yok demeden, hiçbir şeye itiraz etmeden teşkilatla beraber yol almaya devam etti. Şimdi kendisini basınımızın üzerinde hem tanıtacak hem de aday adayı olduğunu ilan edecek. Buyurun Ali Bey.
Kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli İYİ Parti ailesi, basınımızın güzide temsilcileri, deprem ve sel felaketinde hayatını kaybetmiş olan canlarımıza buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Öncelikle ülkemiz, milletimiz ve İslam alemi için Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün Hazreti Ali Efendimizin doğum günü. Tüm canlara bu vesileyle sevgilerimi sunuyorum. Türk milletinin Ergenekon'dan çıkışını ve baharın doğuşunu temsil eden Nevruz Bayramımızı da kutluyorum. Hepimizin bildiği gibi ülkemiz oldukça zorlu bir süreçten geçiyor. Milletimiz, bilhassa gençlerimiz umudunu kaybetmiş durumda. Hayat pahalılığı altında ezilen vatandaşlarımız, deprem sebebiyle yakınlarını, akrabalarını, evini kaybetmiş depremzedeler. Sığınmacı ve kaçakların çoğunluğu teşkil ettiği şehirlerimiz ve mahallelerimiz, liyakatsız devlet çalışanları. Maalesef halkımızın ekonomik, sosyal ve siyasal anlamda yaşadığı sıkıntılar her geçen gün artıyor.
Her gün yüz yüze geldiğimiz acı gerçeklerle canınızı daha fazla sıkmak istemiyorum. İYİ Parti olarak ülkemizin içinde bulunduğu bu zorlu süreçte devletimizi yeniden ayağa kaldırmak ve milletimize hizmet etmek için yola çıktık. Bu amaçla partimizin ideallerini ve hedeflerini gerçekleştirebilecek, ülkemizin kalkınmasına ve milletimizin refahına katkı sağlayacak nitelikli adaylarla yola çıkacağız. Ben de bu amaca hizmet etmek gayesiyle İYİ Parti'den milletvekilliği aday adaylığımı memleketim Kütahya'dan ilan ediyorum. Kendimi partimizin fikirlerine ve hedeflerine adayan birisi olarak milletimizin sorunlarına çözüm bulmak ve ülkemizi daha iyi ileriye taşımak için elimden gelen her şeyi yapacağıma söz veriyorum. Milletimizin yararına olan her türlü projeyi destekleyerek ülkemizin gelişmesine katkı sağlayacağız. Bunun için hem parti içi çalışmalarımızda hem de milletvekili aday adaylığı sürecinde her türlü mücadeleyi vereceğimize söz veriyorum. İYİ Parti'nin bir neferi olarak milletvekili aday adaylığı sürecine katılmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu süreçte partimizin fikirlerine ve hedeflerine uygun bir şekilde hareket ederek milletimizin güvenini kazanmak ve ülkemizi daha ileriye taşımak için tüm gücümle çalışacağım. Katılımınız ve destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Fethedildi topraklar Fatih Sultan Mehmet'le, Cumhuriyet ilelebet kuruldu Atatürk'le. Hepimiz Nene Hatun, hepimiz Ömer, damarlarda hep bu kan, herkes kahraman. Anne baba kardeşiz, biz biriz Türkiye'yiz. Dinle bir ses yükseliyor, millet bizi çağırıyor.